شو اسمك عمو؟ انت وين ابوك؟ وين؟ وين مات؟
Bayramlar hüzün yükler bizlere. Bayramlarda bizlerin içini hüzün kaplar. Herkes gülüp oynarken mazlum oturup ağlar. Gözyaşları sel olur, pınarlar gibi çağlar. Mazlumların bu hali yüreğimizi dağlar. Mazlum Filistin halkı boyun büküp ağlarken siz bayram ede durun, sefa sürüp eğlenin. İnsanlar perperişan, açlıktan kıvranırken görmemiş bir tavırla kendinizi beğenin. Filistin diyarında katledilen mazlumlar, vahşice öldürülen çocuklar ve kadınlar, bu katliamı yapan azılı yaratıklar, onlara destek olan emperyalist mahluklar. Zalimler mazlumları hep görmezden gelirler. Mazlumların hakkını çalıp çırparak yerler. Mazluma yardım etmez, onlara zulmederler. Mazlumu hor görürler, hiçbir yardım etmezler. İslam ülkelerinde yönetici zındıklar, emperyalist güçlere teslim olmuş domuzlar, yapılan katliama uzak durup bakarlar. Bunlar değil Müslüman, mürtet, kafir, fasıklar. Bu zalimler onca mal ve mülklere haizdir. Ümmete karşı bunlar ancak birer haindir. Bunları destekleyen onlar gibi zalimdir. Bugün ümmetin hali oldukça çok hazindir. Zalim olan kimsede din, iman, ahlak olmaz. Mazluma yardım etmez. Ona sırt dönüp bakmaz. Bunlar namaz da kılsa namazı kabul olmaz. Biriktirdiği malı ona fayda sağlamaz. Kur'an'da zalimlere Allah lanet ediyor. Maun suresinde de dinsiz kafirler diyor. Mazluma yardım etmez, yetimi hor görüyor. İnfak etmeyen kimse hak sözü yalanlıyor. İnfak, yetim yoksula Allah'tan onlara hak. Bu konuda ayetler apaçıktır. Aç da bak. İnfakını yapmayan cehenneme müstahak. Kurtuluşun tek yolu Allah yolunda infak.
Şimdi bayramda yine mazlumlar kan ağlıyor. Emperyalist ülkeler sürekli zulmediyor. Filistin'de mazlumun kanı akıtılıyor. Ancak tüm münafıklar zevkle bayram ediyor. Elbet zulmün bittiği o günlerde gelecek. Zulmeden tüm zalimler hesaba çekilecek. Yaptıkları her zulmün cezasını görecek. O ilahi adalet er geç gerçekleşecek. Kısasa kısas hükmü mutlak uygulanacak. Herkes hak ettiğini o gün hazır bulacak. Hiç kimseye haksızlık zinhar yapılmayacak. İşte o gün adalet tam sağlanmış olacak.